Sayın Kaymakamımıza konuşmalarından ötürü teşekkürlerimizi sunarız. Merzifon 2. Kitap Fuarı açılışımıza teşrif ederek bizleri onurlandıran, karakteri ve duruşuyla daima tam bir vatanseverlik örneği sergileyen, Türkiye Cumhuriyeti 26. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Sayın İlker Başbuğ kürsüye arz ederim.
Hakan abi biraz sola alabilir miyim?
Sevgili Merzifonlular, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Merzifon'da ikinci kitap fuarının açılışını biraz sonra beraber yapacağız. Tabii kitap fuarları çok önemli. Benim de mutlaka davet aldığım kitap fuarlarına hepsine katılmaya gayret ediyorum. Bugün burada Merzifon ikinci kitap fuarında sizlerle beraber olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Belediye başkanımız daha önce bana şunu söyledi. Merzifon aynı zamanda kitap okuma açısından oldukça yüksek bir seviyede olduğunu söyledi. Kitaba olan ilginin, okumaya olan ilginin çok fazla arttığını söyledi. Tabii bunu da duymak, gerçekten öğrenmek bana ayrı bir mutluluk verdi. Üniversitelere gidiyoruz, orada bazen konuşmalar yapıyoruz, çeşitli faaliyetlere katılıyoruz. Hep şu soruyla karşılaşıyorum. Çok sorulan sorulardan bir tanesi. Cumhuriyetimizin kurucusu, bu toprakların kurtarıcısı ve bugünü bizlere emanet eden, yaşatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tabii ki 20. yüzyılın en büyük lideriydi ve hatta yaşananlar şunu da gösteriyor ki Atatürk 21. yüzyılında yine tek rakipsiz lideri olma vasfını ve niteliğini devam ettirecek.
Ve her geçen gün Atatürk'ün büyüklüğü, yaptıkları, fikirleri daha çok anlaşılıyor, daha çok hissediliyor. Bana sorulan soru şu, deniliyor ki Mustafa Kemal Atatürk'ü bu kadar büyük yapan niteliklerin başında ne geliyor sizce? Elbette Mustafa Kemal Atatürk çok büyük niteliklere sahip. Fakat baktığınız zaman aslında bana göre Atatürk'ü Atatürk yapan niteliklerin en başında gelen husus okuması, kitaba olan aşkı. Bazen çok yerlere gittiğimiz zaman özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün kitap aşkı başlığı altında bazı konferanslar veriyorum. Gerçekten baktığınız zaman neredeyse 3500-4000'e yakın kitabı okuduğunu görüyoruz. Ve hatta yolunuz Ankara'ya düşerse Anıtkabir'e gittiğiniz zaman